Ya ödüm koptu Azize ile ilgili deyince panzehir ona mı lazım?
Ne panzehiri ya? Panzehir mi bu?
Evet. Yani hem de çok güçlü bir şeyin panzehiri.
Ah be Azize. Ne yaptın sen ya? Tamam yürü. Azize'ye götürüyorum seni hadi.
Nerede ki o?
Sana yürü dedim.
Ya tamam bir üstümü değiştireyim.
Barbaros Bey amcama Afganistan-Hollanda hattında büyük aktörlük teklif etmiş.
Büyük rant. Ne diyor?
İskender amca, benim için yaptığınız onca şeyden sonra sizinle ayrı saflarda olmam.
Olmayacaksın zaten. Safları sıklaştıracağız. Bizim aileyle sizin aşiret daha da yakınlaşacak. Düğünde akraba olunca.
Kartal'la evlenin diyorsunuz.
Bir şey demiyorum. Her baba gibi soruyorum. Ne olacak sizin bu durumunuz?
Bu işler metazori olmaz.
Ben Kartal'la konuşacağım. Ailesini korumak istiyorsa bu işe he diyecek.
Başka bir şey için benimle evlenecek adama muhtaç değilim. Kartal'ı bu konuyu açmayın. Ben amcamla konuşur ikna ederim. Lütfen.
Abi, Kartal'la ne konuşacaksın?
Sana ne?
Bak Balkan'ı zorla evlendirdim, başımıza neler geldi. Aynısını Kartal'a yapma.
Gül gibi kız. Ailenin içinde aşiretin reisi. Balkan bu aile için 18 sene içeride yattı. Kartal da bir zahmet Ceylan gibi aşiret güzelinden iki çocuk yapıversin. Sanki ucubeyle evlen diyoruz.
Buradan sonra taksiyle gideceksin. Bak, ne yap et Azize'ye ulaş. Sorun olursa konuştuğumuz gibi. Beni tanımıyorsun. Cinayet tanığı olarak Azize'yi arayan bir polisim ben, tamam mı? Hadi.
Bana bir şey olmaz ama değil mi?
Ağzından bana dair bir şey kaçırmazsan hiçbir şey olmaz. Hadi.
O mu yaptı?
Geçti. Kardeşin nerede?
İyi, seni merak etti. Uyuyor.
Üzülme. Geçti.
Başınız sağ olsun.
Yüzüne ne olmuş bunun?
Rahmetli mi bir şey yapmış? İnanılır gibi değil.
Bilmiyorum ama yüzü mosmor.
Balkan'ın marifetlerini sergiliyor. Hanımlar, beyler, terasta bir şeyler hazırlattım. Lütfen buyurun. Ceyda, Kuzey'i al yukarı çık. Selin'in odasında durun.
Ben kalıyorum.
Kalsın.
Bu evde o kararı sen veremezsin Barbaros. Ceyda, Kuzey'i çıkar. Ne o? Terası beğendiremedik mi?
Kapısı olan bir yerde konuşalım istedim.
Geldiğinden beri köşe bucak kaçıyorsun benden. Ne işin var burada?
Odama çıktım.
Ben başka bir şey soruyorum. Kartal seni babana vermedi mi? Neden buradasın?
İkimiz de neden burada olduğunu biliyoruz. Hatta sadece ikimiz biliyoruz.
Oğlum benim yanımda kalacak.
Onu alamayacağını biliyorsun. Kuzey burada, ait olduğu yerde kalacak. Bunun için ne gerekirse yaparım.
Bu ortaya çıkarsa ben ölürüm de sen yaşarım mı zannediyorsun? İkimiz de geberip gideriz. Daha önce senin de söylediğin gibi.
Ben zaten her gün ölüyorum. Eğer Kuzey'i benden almaya çalışırsan herkes her şeyi öğrenir.
Cesaret edemezsin.
Bence bir daha düşün. Geç kızım.
Sen de artık Balkan'ıma bir rahmet okursun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.